Lezzete Dair kanalımın bugün tarifi makarna. Mantarlı makarna tarifi. Çok lezzetli, kesinlikle tavsiye ediyorum. Haydi şimdi yapılışına geçelim. Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantarlı sebzeli makarna tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: makarnanın yarısı kadar mantar, bir tane soğan, bir tane sivri biber ve bir tane kapya biberi. Ben domates sosu kullanıyorum. Siz isterseniz salça veya domates kullanabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle zeytinyağımı tencereme alıyorum. Ve mantarlarımı ben bu şekilde kestim. Kalınlığı. Ve önce mantarımı alacağım. Mantarlarımı sulanana kadar kavuruyoruz. Ve suyunu saldıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Mantarların kendi suyunda bu şekilde haşlayalım. Suyu bitene kadar. Mantarlar gördüğünüz gibi sulandı. Ve bu suyun sayesinde iyice haşlanmış olacak. Suyu bittikten sonra soğanını, biberini ilave edeceğiz. Mantarlarımın suyunu çekti ve yağında biraz kızarttım. Ve üzerine biber yemeklik doğradım. Bir de soğanımı ilave ediyorum. Benim soğanım biraz büyüktü. Siz soğanınız küçükse iki tane kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kavuruyorum. Ben makarnamı ayrı haşlamayacağım. Mantarın içinde haşlayacağım ve kendi suyunda haşlamış olacak her zaman yaptığım gibi. Bu şekilde de biraz kızartalım 2-3 dakika. Evet, domates sosumu ilave ediyorum. Siz isterseniz domates, salça kullanabilirsiniz. Ve makarnamı da ilave ediyorum.
Bu sosta biraz karıştırdıktan sonra makarnamın haşlayacağı kadar su ilave ediyorum. Nasıl olacak peki diyorsanız hemen göstereyim. Makarnanın suyu üzeri geçmeyecek. Bu kadar yeterli. Ve şimdi makarnama bir çay kaşığı nane ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı kadar pul biber. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip karıştırıyorum. Ve kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar, suyu az gelirse tekrar su ilave edebilirsiniz. Bu şekilde 8-10 dakika haşlıyoruz makarnalarımız pişene kadar. Makarnama bir çay bardağı kadar tekrar kaynar su ilave ediyorum. Siz de makarnanızın kaynayıp kaynamadık kontrol ettikten sonra su ilave edebilirsiniz. Tuzuna da bakıp kendi damak zevkinize göre tuzunu atabilirsiniz. Makarnam suyunu çekmiş ve şimdi ocağımı kapatıyorum. 5-10 dakika makarnamı dinlendirip servise geç. Makarnam servise hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.